Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video ile karşınıza geldik.
Evet.
Bugün Zeynep'in doğum günü arkadaşlar.
Doğum günüsü.
Yaprak'la birlikte çok güzel bir pasta aldık değil mi?
Evet, ben hediye aldım.
Evet, bu da Yaprak'ın hediyesi. Birazdan pastayı da gösterelim Yağmur gel.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çok iyi markalar aldım
Şöyle
Vay, şöyle yakından göstermek istiyorum.
anneme.
çok güzel pasta aldık.
Çok güzel.
Frambuazlı, muzlu,
Hmm.
Öyle mi?
çikolatalı. Evet, beyaz çikolatalı. Hadi.
Tadı çok güzeldi şimdi onun.
Şimdi annenin yanına gidiyoruz. Hadi bakalım Yağmur.
Bakalım şöyle ben de geri geri.
Annem nerede acaba?
Yaprak bence sen önden git, ışık ya da kapatma kapatma, şimdi çekim yapamayız.
Evet.
Kapatayım.
Yok yok kapatma.
Evet. Şimdi salona giriyorum arkadaşlar.
Ee, annem nerede?
Anneni çağıracağız. Zeynep! Zeynep!
Aa.
Nerede ya?
Annem nerede?
Efendim.
Aa, nereye saklanmış?
<laughs>
Bak bak. <laughs> İyi ki
Ben de varsın niye şişman?
Aa!
doğdun hayatım.
Ay çok teşekkür
İyi ki
Sana çok güzel bir
ederim.
doğdun anne.
pasta aldık.
Kız dur bir öpeyim, dilek tutayım.
Dur, dilek mi tutsun?
Dilek tut.
<sighs>
Sen...
İyi ki
Aa!
Bravo!
doğdun Zeynep.
<laughs>
İyi ki doğdun Zeynep.
İyi ki doğdun Zeynep.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Karıştı. <laughs>
Gel hayatım.
Hadi hediyeni aç. Sana hediye aldım.
Anne.
Dur kızım seni de bir öpeyim önce, bir dakika.
Dur.
Şunu, şunu bir masaya mı koyalım? Nereye koyalım?
Şöyle şuraya bırakalım istersen.
Ya.
Evet, ben hemen ne yapıyorum?
Ruj yapacağım ama. Ne yapıyorsun?
Anne
Ama ya.
Hemen arkadaşlar tabaklarımızı
bu da.
Ama ben seni öpeyim ya
getiriyorum.
Dur dur ruj yapayım ya.
böyle.
Bir şey olmaz. Ne olacak ki?
Ya ama ya.
Dur gel bir tane şöyle.
Anne bu da.
Ay!
Değil.
Hayır çok güzel.
Bu da benim sana minik hediyem.
Ama seni de öpeceğim. Bir dakika dur, seni de öpeyim şuradan. Oh, oh ruj yaptım anneciğim, teşekkür ederim. Şu an çok
Evet.
Rica ederim.
sabırsızlanıyorum hediyelere.
Evet. Merak ediyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Anne al, bu da senin.
Zeynep kaç yaşına girdi? Birazdan onu öğreneceğiz.
Ben biliyorum.
Evet. Yağmur.
Efendim?
Evet. Annene doğru yaklaş, yaşını söylesin bence.
Dur bakalım. Önce şunu.
Evet Zeynep, çok merak ediyorlar.
Anne bunu aç bak.
Kaç yaşına girdin?
Ben mi?
Evet.
Söylüyorum.
Söyle bakalım.
Söylüyorum.
Söyle bakalım.
kırk.
Kırk.
Gerisini sen tamamla.
Ben söylemeyeceğim. Sen söyleyeceksin.
<laughs> kırk üç yaşına girdim arkadaşlar.
Üç.
Alkışlıyorum.
Anne.
Evet.
Bravo!
Şu arkadaş merak ediyordu.
Anne bu hediyeyi, bu hediyeyi ben sana aldım.
Ben önce yaprağın ikisini açmak istiyorum.
Hepsi çok markalı, hepsi de çok güzel.
Oo, çok markalıymış arkadaşlar, merak
Bir şey söyleyeceğim.
Çok
Ben önce
ettim.
iyi marka.
yaprağın ikisini açacağım ama.
Tamam aç.
Ama onun içinde benim de bir tane aldığım bir şey var.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Dur bakalım. Dur o zaman.
Öbür benim.
Bu ne ya?
Bakalım Yaprak ne almış arkadaşlar, merak ediyoruz.
Bunu ben sana aldım.
Ne bu? Aa, el kremi yaprak. Çok çok ihtiyacım olan arkadaşlar.
Evet, bitti diye.
Çok kullanırım ben el kremi. Ellerim çok kuruyor.
Anne, bir alanı bir bedavaydı, o yüzden bundan bir tane almadım.
Bir tane kendine aldı. <laughs>
Kampanyadan yararlandı
Hayır, kendime almadım.
Ee burada o da.
Yaprak.
Bu değil mi?
Evet.
Ee?
Evet işte bir alanı Bir bedava ya.
Hediyesini de bana getirmiş arkadaşlar. Bir daha bakayım başka ne var?
Başka bir şey var mı yaprak içinde?
Var var. Bakayım.
Bak bunu ben al.
Aa.
Bunu yaprak aldı, bunu da ben aldım.
Anne bunları ben aldım.
Aa dudak kalemi. Yalnız e, sevdiğim rengi almışsın
Evet.
Anne bunları ben sana aldım.
ya canım.
Bu çok iyi bir marka.
Bu neymiş?
Oo, markadan anlıyorsun.
Aa evet, maskaram yok kız, var maşallah.
Sen nereden biliyorsun kızım çok iyi marka olduğunu?
Evet güzel.
Oradaki abla söylemiş.
Güzel. Güzel olduğu için çok iyi
Evet.
Bunu deneyeceğim birazdan.
marka, evet.
Hiç kullanmadığım bir marka ama deneyeceğim bunu.
Açsana şey.
Ne almış Zeynep, o nedir?
Maskara yani rimel.
Maskara ya, kirpik için.
Rimel.
Ha,
Rimel rimel.
Kirpiğini uzatıyor.
kirpik iç.
Dur şimdi bu kalsın, ben şu çantayı
Kirpiğini uzatıyor.
Anne bu da benim
içindekini
Evet,
sana minik
merak ediyorum.
sırada Yağmur'un hediyesi.
minik hediyem. Babamla beraber aldık aslında.
Bakalım ne almış arkadaşlar.
Kimin bu?
Ben de görsün.
Babamla beraber aldık.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden.
Yüksel bu ne?
Wow.
<laughs> Etiket var burada.
Ya Yağmur, insan et- etiketini çıkartır yani
Aa görme görme. Görme görme.
Dur dur çıkarma, kalsın kalsın,
ya.
Hayır.
bakmayacağım.
Anne anne.
Bakmayacağım tamam, çıkarma.
Tamam. Tamam ya.
Çıkarma diyorum. Kalsın, ben bir ara bakarım ona.
<laughs> Yağmur ya, insan etikette verir mi ya?
Ay Yüksel. As, askısı var değil mi?
Unutmuşum, ne yapayım ya.
Bilmiyorum, askısı vardır herhalde.
Diğer
Yanda
Ay Yüksel bayıldım buna.
tarafındadır belki. Sen taşlı maçlı şeyleri seversin.
Evet baksana.
Evet.
evet, ihtiyacım vardı.
Anne şunu açsana.
Neyi?
Onu, onu da açmayacağım. Ya bir dur ya. Size ne ya? Aa ben yeni görünsün istiyorum ya.
Pastamızın güzelliğini bir kez daha göstereyim arkadaşlar.
Pasta şu arkasındaki yazı çok güzel bence.
Aa askıları.
Şöyle.
Aa iki tane farklı farklı bir spor bir şey kullanmak için.
Evet. Bence bu askısı daha güzel bu arada.
Beğendin mi peki?
Evet çok beğendim.
Beğendin mi peki?
Çok beğendim. Yüksel özellikle de
Hangisini en çok beğendin? Yağmur'un aldığını mı, yaprağın aldığını mı?
tabii ki de yaprağın aldığını.
Evet.
Oo, yaprak.
Yaprağım çünkü çünkü
<laughs> Markalı mı çünkü?
Gerçekten mi?
<laughs>
çünkü ellerim ellerimin e, hassasiyetini biliyor yaprak.
Ben markasız mı almışım?
İnce düşüncenden dolayı seni alnından öpüyorum anneciğim. Ama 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 bir parantez bir parantez
Aa, Yağmur üzülüyor. Bir saniye. Yağmur ağlayacak mı yoksa?
Ben
Ağlayacak mı?
açıyorum.
parantez kabul etmiyorum.
Bir parantez kabul.
Parantez hayır. Parantez önceliği şey yapmıyor. Kusura bakma.
Olur mu? Önce parantez içi.
Hayır.
Ben sana öğretmedim mi bunları?
Hayır. O matematikte geçerli. Beni ilgilendirmiyor.
Tamam işte hayatımız matematik. Ee, çantaya çok ihtiyacım vardı ve çok beğendim.
Küstüm ben sana.
Gerçekten çok beğendim. Çok beğendim anneciğim.
Oy Yağmur.
Ay çok güzel almışsınız ya.
Çok zevkli yalnız Yağmur.
Ay. Ee Yüksel, ben orada bir paket daha gördüm. Yeşil bir şeyler gördüm orada. O ne? İçeride odada gördüm.
O sürpriz sürpriz.
Emin misin? Onu da sen mi aldın?
Evet, onu sonra vereceğim.
<laughs> Tamam peki.
Yaprak, en çok annen seninkini beğenmiş. Ne diyorsun? Markalı aldığın için mi?
Bilmiyorum. Belki
He?
Bir dakika yazısına bakmadım mı?
de be, belki de krem, belki ona ihtiyaç var ya.
<laughs>
Kampanyadan yararlandı arkadaşlar. <laughs> Yaprak.
Yavrum ikisini de bana getirmiş.
<laughs> İki tane birden aldı. Evet. Şimdi pas.
Bir şey söyleyeceğim, şu yazıya bakmam lazım. Ne yazdım? İyi ki doğdun evimizin kraliçesi.
İyi ki doğdun evimizin kraliçesi.
Evet, sen evimizin kraliçesisin çünkü.
Yükselim ya her sene sağ olsun.
Her sene farklı farklı şeyler yazıyor valla.
Yo evimizin kraliçesi.
<laughs>
Hayır ya, evimizin kraliçesini ilk defa yazmıyor.
Yaprak.
Yüksel bana hep öyle diyor ya.
Yaprak, bir şey söyleyeceğim.
Bu bir.
Ha.
Ne yazmasını isterdin sen peki?
Geç.
Pasta neydi?
Annem hemen.
Evet.
Anne bu kadar küçük bir dilim kesmek zorunda mıydın?
Evet.
Niye?
Düşün bakalım. Evet,
Öyle.
İyi ki varsın, iyi ki
pastayı da kes.
Niye pasta şeyini getirmediniz?
varsın aşkım ya da iyi ki doğdun aşkım.
Unutmuşuz.
Pasta neydi bakayım?
Oo, onlar çok önceden yazmıştım onları.
Ah.
Bir saniye, Zeynep pastayı kesiyor.
Şey getir.
Muzlu, bir de frambuaz mı var?
Muz.
Anne şu toptan.
Evet, frambuaz.
Bir dakika dur yaprak. Yalnız çok güzel görünüyor.
Üstünde de çikolata var dört tane.
Çok iyi bir pastaneden aldım ayrıca.
Ben hemen.
Tadı çok güzel.
Vereceğim.
Taze üstelik.
Hmm, hemen ver bakalım. Bekliyorum sabırsız ama çok taze
Bir
Hadi yaprak.
görünüyor gerçekten.
şey diyeyim mi? Kokuları burnuma kadar geldi.
Aç aç aç.
Oo, yaprak yedirdi. Yaprak ben yedirecektim ya. Sen neden yedirdin?
Sen de yedir hayatım.
İlk dilimi ben yedirecektim ya.
Elini korkak alıştırma. Elini korkak alıştırma.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel kokuyor pasta.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi hayatım?
Evet.
Ya pasta konusunda Yüksel'e çok güveniyorum ya.
Gel bir de benim elimden ye bakalım.
Şimdiye kadar
Bir kere de ben
Hmm, nasıl?
aldığı
yedireyim bari.
Hadi ama.
pastalardan bir tanesi bile kötü çıkmadı. Bu konuda çok e, şeysin Yüksel.
Evet. En
Güveniyorum sana.
Evet
iyisini aldım yani.
Oh, afiyet olsun.
mesela benim doğum günümde aldığı meyveli karışık olan tadı da çok güzeldi.
Güzel bir pastaneden. Evet.
Onun tadı.
Doğum gününde aldı değil mi?
Ben hepinizin neyli sevdiğini bildiğim için ona göre
Evet.
Yalnız çok bayıldım ya.
alıyorum.
Bir tane de aradan ben götürdüm yalnız.
Hediye, hediyelerin çok güzel ya.
Anne aç şunu. Ben açayım.
<laughs> Kremasından.
Açmayacağım. Hayır açmayacağım. Onu da açmayacağım.
Yalnız çok güzel çanta ya. Gerçekten.
Açmayacağım ve bayıldım.
İyi günlerde kullan.
Bayıldım.
İyi günlerde kullan bence.
Teşekkür ederim.
İyi o zaman.
Bana yakışır değil mi arkadaşlar?
İyi günler de kullan.
Şöyle bir Hı?
Bence yakışır. Bu arada
Baba.
Doğum günüm var diye.
çok şık olmuşsun. Elbisen de çok güzel olmuş.
Ay teşekkür ederim. Bugün doğum günüm var diye böyle birazcık süsleneyim dedim.
Süslenmişsin,
Hani
Saçın başın çok
püslenmişsin.
böyle.
güzel olmuş.
Bir de perde arkasına gizlenmişsin. Ben seni odada zannediyordum.
Ya seslerinizi duydum, bir şeyler karıştırıyorlar dedim. Zaten bekliyordum doğum günü açıkçası. Ondan sonra girdim perdenin arkasına.
Dananana, dananana. Şimdi arkadaşların canı çekmesin bence ya Zeynep.
Bence de.
O zaman ne yapıyoruz?
Kapatalım.
Ben size öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum hayatım. Ee, bana böyle e, doğum günü yaptığınız için Yaprakçım, Yağmurcum, kocacığım
Rica ederiz, ne demek.
Rica ederiz.
çok teşekkür ederim bu ince düşünceniz için.
Rica ederiz efendim, ne demek?
Ve, ve ne yapıyorum?
Görevimiz.
Arkadaşlar hepinizi çok öpüyorum doğum günü olanlarında.
Böyle yapınca böyle yapınca ne yapıyor?
Hayır canım, böyle konuşurlar ya hani.
Evet. Bu arada bugün doğum günü olan herkesin de doğum gününü kutluyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Evet.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.